Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben odamı göstereceğim size. Bunlar terliklerim. Bunlar kaskım, bisiklet kaskım falan filan, oyuncaklarım. Yani burada da bilgisayar masaüstüm. Burada da şeyim yani bildiğiniz sandalye. Daha normal sandalye alınmadı bana. Yani burada da parfümlerim var, oyuncaklarım var. Tabii ki bahsederseniz benim PlayStation'ım, telefon var. İstiyorsanız açıkça size evimizden bahsedeyim. Yatağım da bu şekilde yani. Burada kıyafet atmayı bakın. Şimdi burada bizim yerimiz. Burada bizim arkadaşlar mutfağımız. Mutfak.
Anneannem.
Yani burada bildiğiniz balkonumuz. Balkonumuzu gördünüz mü? Efendim anneanne.
Bu da benim anneannem. Merhaba arkadaşlarım.
Bu da benim anneannem.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Çok video çekiyor benim torunum.
Yani ara sıra video atmaya çalışacağım yani. Video atmaya çalışacağım. Yani yapabilirsem. Buraya işte salonumuz. Güzel bir salon var. Sakızımız var. Yani bura benim eşyalarım. Ben burayı çorabımı attım masaya. Şurada spor aletlerimiz, şeyimiz. Burada işte güzel manzaralı. Dur bekle arkadaşlar. 2 dakika şunu bir yere bırakacağım, tamam mı? Utanmayın. Dur bekleyin, ben size göstereceğim burayı. Vay be. Gördünüz mü? Burası işte şeyimiz. Yani balkonum, salonumuzdaki pencere. Yani burası güzel pencere. Ya bakın gördünüz. Bu da benim ele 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 ele.